Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kerem Komiser. Bugün sizlerle birlikte Aqua Park'a gideceğiz arkadaşlar. Bugün Aqua Park'a gidip eğleneceğiz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi bugün yanımda kim var? Asker var. Nasılsın asker?
İyiyim Kerem Komiser, sen nasılsın, iyi misin?
İyiyim iyiyim, ben de iyiyim. Bakın gördüğünüz gibi asker çalışıyor artık. Çalışmaya gerek yok asker. Hadi kalk gel, Aqua Park'a gidiyoruz.
Evet, Aqua Park'a gidelim. İlk önce gidip bankadan paralarımızı çekelim.
Evet, paralarımızı çekmemiz gerekiyor.
Hadi o zaman gidelim Kerem Komiser.
Asker önce gitmeden önce silah alalım mı yanımıza yoksa almayalım mı?
Gerek yok ya, zaten bu mesaideyiz Kerem Komiser.
Aa, öyle mi? Tamam.
İzinliyiz.
Şurada silahlarım vardı ama tamam o zaman almayalım.
Hayır, gerek yok ya, şehir zaten diğer askerler koruyordur. Biz bugün izinliyiz ya, diğerleri çalışıyor.
Aynen aynen.
Gidip ilk önce arabalarımızı alıp bankamızdan paralarımızı çekelim.
Evet. Aynen öyle, aynen öyle, haydi.
Hadi atla arabaya.
O araba benim de benzini yok onun ya. Bence ona bilmiyorum.
Aa, benzinim bitti, o zaman ben de bunu atlarım.
Evet. Hayır, o benim polis arabam. Seninki diğeri.
Bir şey olmaz. Ha sen.
Seninki diğeri.
Tamam Kerem Komiser. Ben
Evet, bu benim muhteşem polis arabam olduğu için bu benim.
Hadi gel Kerem Komiser, geliyor musun?
Evet, geliyorum.
Tamam hadi gel Kerem Komiser, ben de gidiyorum bankaya. Arkadaşlar ilk önce bankadan paralarımızı çekip ondan sonra güzel bir tatil yapacağız.
Aynen öyle. Evet, ilk önce paramızı çekmemiz gerek.
Şöyle bir yapayım. Benim diğer araba da buradaymış.
Bu ayki maaşımız ne kadar ya? 10 elmas mı?
Evet Kerem Komiser, 10 elmas.
10 elmas. Ya bu zengin ve fakir ne zaman zam yapacak bize ya?
Dün konuştum onlara, dediler ki sizin maaşları 30 elmasa kaldıracağız. Çünkü şehri çok iyi koruyoruz.
Aynen öyle, bence de yapmaları gerekiyor.
Evet. İlk önce bankadan böyle paralarımızı alalım.
Evet, çok güzel ya, bankada bayağı dokümanlar var.
Hop. Burada elmas şundan alayım ya.
Dur elmasları şöyle çevireyim de, çevirdim ben, koyuyorum.
Çevirdin mi? Tamam koy sen.
Evet. Şöyle 10 tane elmas alıyoruz.
10 tane.
Fazla alma bak, yoksa ayıp olur.
Ben 29 tane aldım ya. Belki yemek falan yeriz çıkışta. Pastaneye gideriz beraber.
Hayır, 10 elmas almalısın. Maaşın o kadar çünkü. Yapma öyle asker bak. Bu çünkü hırsızlığa giriyor. Bir hırsızlık çok kötü bir şey.
Haklısın Kerem Komiser.
Aşağıya koy, şuraya koy.
Tamam şuraya koydum Kerem.
Koy bakalım.
14 tane olsun bari.
Hayır, 10 elmas alman gerekiyor.
<laughs> Tamam Kerem Komiser, sinirlenme.
3 tane daha al. Bas üzerine.
Bastım.
Şimdi buraya tıkla. Hayır, öyle yapmaman gerekiyor. Sen neden bu kadar salaksın? Ha tamam, aldın. Güzel güzel.
Aldım Kerem Komiser, hadi gel gidelim.
Haydi o zaman gidelim.
Abi benim matematiğim biraz kötü Kerem Komiser.
Evet, sen matematik tersin.
Evet.
Sanırım 10 elması çalışıyorsun değil mi haftalık?
Evet, haftalık 10 elmas.
Bayağı iyi. Patronun kimdi ya senin? Ben.
Bayram Ateş patronu.
Aa, çok iyi çok iyi. Sanırım o askerlerin komutanı o.
Evet komutan o bizim büyüğümüz.
Aynen öyle, ben de.
Ona itaat ediyoruz. Biat ettik.
Tamam o zaman, haydi o zaman biraz hızlı gitti.
Hadi gidelim arkadaşlar, şimdi güzel bir eğlence.
Aqua Park.
Hemen kaydıraklardan zıplamak için çok heyecanlıyım.
Aynen öyle, ben de heyecanlıyım.
Şöyle bir drift yaparak girelim şuraya.
Askerciğim.
Tamam buraya girmeyeyim ya. Dur, dur geleyim şuraya, arabalarımızı park edelim.
Girelim mi, park edelim. Evet evet, yana park et.
Şu yana hemen park ediyorum ben.
Park et var ama güzel park et bak.
Güzel park ettim. Şöyle arka arabanı da kapatalım hemen. Hop ben indim Kerem Komiser. Hadi gel sen de.
Ben de indim. Giriş kaç? İki elmas sanırım giriş burası.
Evet iki elmas giriş.
Zengin fakir aquapark.
Evet zengin fakir aquapark arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Kasa.
Şuraya hemen iki elmaslarımı attım ben. Kendime mayo alacağım bir tane.
Ben de attım. Şöyle alalım da.
Alamıyorum ya. Dur senin yanına geleyim.
Benim tarafımdan alman lazım. Al şuradan gir.
Tamam geldim.
Ben o zaman al bakayım.
Sen alıp bana versene.
Al al, attım sana şöyle.
Dur sen bana versene. Tamam ben hemen arkadaşlar mayomu dur pardon yanlışlıkla attım ben.
Al al attım.
Ver.
Şöyle giyelim. Hop giydim ben.
Of hava da çok sıcak ya.
Evet ama mayomuzu giydik ve aquapark'a geldik.
Evet hazır mısın?
Hadi.
Hangisinden zıplayalım? Kerem Komiser ben biraz korkam ya. İlk önce küçükten zıplayacağım.
Evet şu küçükten mi zıplasak?
Evet ya küçükten zıplayalım ya. Geliyor musun? Arkamda dur sen beni izle şimdi.
Evet evet Tamamdır, izliyorum.
Hop yarışmacımız Yaşar. Hop.
Ho! Oha, bayağı iyi, çok derine gitti.
Oo. Oha. Geldim. Oh.
Çıktın değil mi?
Şu evet çok iyi ya.
Şimdi sıra bende, atlıyorum.
Hadi sen de gel. Su çok iyi gel.
Bak şimdi nasıl attım.
Bakayım.
Woo!
Oo Kerem Komiser çok iyi hadi gel.
Oh.
Arkadaşlar çok iyi ya.
Şuna bak ya nasıl gidiyor.
Yüzemiyor su.
Boğuluyorum, ha çıktım.
Çıkayım çık.
Gel hadi gel hadi.
Oh. Oh be.
Şimdi şu ortadakine mi geçsek?
Şimdi ortadakine gidelim. Hadi gel beraber ortadakinden zıplayalım.
Haydi. Bu sefer önce ben mi zıplasam?
Tam bu sefer ilk önce sen zıpla.
Gel hadi izle beni. Oho burası da çok yüksekmiş ya. <laughs>
Kerem ne oldu? Kerem Komiser korktun mu?
Korkuyorum biraz ama bir şey bilmiyorum, ben atlayamayacağım sanırım.
Atlarsın atlarsın.
Hayır hayır, atlayamayacağım ben.
Hop atladım bile. <laughs> Arkadaşlar Kerem Komiser ittim onu gördünüz mü?
Ha hayır ya, neden öyle yapıyorsun ya? Çok korktum.
Kerem Komiser su nasıl iyi mi?
Çok korktum ya. Neden?
Bir şey olmaz Kerem Komiser. Şimdi ben atlayacağım. Hadi gel sen de beni izle.
İzliyorum yukarıdan, hadi atla bakalım.
Tamam 3, 2, 1 baba nasıl atlayacağım? Hop arkaya doğru. Hop.
Oo, bayağı iyi atladın ya, bayağı iyi atladın.
Oo.
<laughs>
Evet su çok iyi ya. İyi, bayağı serinledim ben.
Bayağı sel. Şimdi ne yapalım, biraz daha büyüye mi gitse?
Hadi şimdi bir tık daha büyüğüne gidelim. Gel Kerem Komiser. Bu sefer ilk önce ben atlayacağım.
Haydi. Tamamdır. Hadi bakalım.
Hazır mısın Kerem Komiser?
Hazırım hazırım.
Oo bir nefesimi ayarlayayım.
Bum bum bum.
3. La hayır. Oo, Kerem Komiser ne yaptı?
<laughs> Haydi o zaman geliyorum.
<laughs> Gel gel hadi.
Şöyle 360 atacağım.
3 2 1. Oo. Kerem çok iyi atladın Kerem Komiser.
Oo. Aynen aynen ama birazcık mideme su kaçtı ya.
Su mu yuttun?
<laughs> Evet evet, su yuttum.
<laughs> Hop oh be resmen kendimize geldik ya.
Aynen aynen. Şimdi ne yapalım peki askerciğim?
Şimdi bir tık yükseğine çıkıyoruz. Hadi gel.
Oo, geliyorum.
Bundan birlikte atlayalım mı?
Haydi ben de yandan tırmanıyorum.
Hadi gel bakayım.
Geliyorum geliyorum.
Hop bu daha yüksek.
Oo ya bu sanırım yukarı çıkma. Şöyle birlikte atlayalım.
Tamam hadi gel. Hazır mısın?
3 2 1 deyince atlayalım o zaman.
Tamam.
Bana bak önce.
Sana bakıyorum.
3 2 1 deyince atlayacağız, tamam mı?
Tamam Kerem Komiser 3 2 1 yerinde zıplayacağız.
Oo,
Arkadaşlar ben çok korkuyorum ya. Acaba zıplamasam mı?
Ne yapıyorsun ya?
Kerem...
Ödüm karıştı.
Korktun mu Kerem Komiser?
Ödüm koptu ya. Beni öyle öyle atıyorsun.
Sen neden nasıl polissin ya? Hemen korktum. Ben hiç korkmuyorum.
Ya suçlulardan insanları vurmaktan korkmuyorum ama sudan çok korkuyorum.
Ha, arkadaşlar aslında ben kendim de korkuyorum. Ya. Sadece Kerem Komiser'i çaktırmıyorum. Ben hiç korkmuyorum Kerem Komiser.
Ya sen de korkmuyorsun o zaman atla bakalım.
3'e kadar sen atlayacağım.
1, 2, 3.
Arkadaşlar hazır mısınız? O bu du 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 Oo.
Bum, o.
Çok yüksekti bu atlayış ya.
Evet. Şimdi o zaman ne yapalım ya şimdi?
Yüzelim biraz ya. Biraz şimdi atlamayalım artık.
Bence şu en tehlikeli olanından mı atlasak şu yukarıdaki?
Onları atlamadık değil mi?
Hayır hayır. O çok tehlikeli ve korkunç.
Oha! Acaba ben ona çıkmasam mı ya?
Hayır çıkacaksın.